İzmir yolu Pamukçu-Selimiye mevki arasında meydana gelen trafik kazasında otuz dört F S beş bin beş yüz altmış sekiz plakalı otomobille İzmir yönüne seyir halinde olan Osman Levent Kömürcüoğlu direksiyon hakimiyetini kaybedince yolun sağ tarafına devrilerek takla attı. Görgü tanığının iddiasına göre aracın hızla gelip asfaltın tarla yolu giriş kısmına çarparak savrulduğu ve şarampole devrilerek takla attığı belirtildi. Olay yerine gelen bölge trafik ekipleri yol güvenliğini sağlarken yüz on iki ekibi araç içindeki bebeği ambulansa alarak ilk müdahaleyi yaptı. Araç sürücüsünün yara almadığı kazada otomobilin içinde bulunan Neşe Saniye Kömürcüoğlu sıkıştığı yerden dışarıya çıkamayınca vatandaşlar A K S ekibini çağırdı. Olay yerine gelen A K S ekibinin çalışması sonrası yaralı bayan araçtan çıkarılarak ambulansla devlet hastanesine götürüldü.